Yedinci turdayız. Verilen metne göre yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruyor arkadaşlar. Maden bulunmayan Konya'da madenden yapılmış boncuk ve yüzük gördüğümüze göre topluluk arasında ticaret var demektir. Kazılarda ortaya çıkan yerleşim yerlerinin pek çoğunda yiyecek pişirme ve saklama kapları olduğuna göre insanların ihtiyaçları birbirine benziyor demektir. Alacahöyük'te bulunan dünyanın en eski kılıcı daha sonra başka yerde bulunan bir kılıçla değiştiğine göre yeni belgeler tarihi yeniden değerlendirmeye sokar. Mezopotamya'da Sus'ta bulunan taranmış üçgenin benzerinin Aşkabat yakınında olması uygarlıkların düzeylerinin birbirine benzediğini gösterir. Toplumdan topluma değiştiğini göstermez. Cevap D şıkkı. Metehan'ın sözünde ok ve yay gelebilen bir kavimleri bir aile gibi birleştirdim diyor. Bunları aile gibi birleştirmek, tek çatı altına toplamak, yani siyasal birliği sağlamak arkadaşlar. O yüzden cevap B. Üçüncü sorudayız. Bu durum hangisine neden olmuştur diyor. Fetheden bölgelerin masrafları hazineden ciddi miktarda para harcanıyor. Ekonomik sıkıntıyı ortadan kaldırmak isteyen Hazreti Osman, Ömer zamanında halka bağlanan maaşları kesmek zorunda kalıyor. Birçok insan etkilendiği bu durum bir süre sonra cahiliye dönemindeki kabilecilik anlayışını tekrar gün yüzüne çıkartıyor. Yani kabilecilik anlayışı bölünmüş yapı, yapı demek. Mezheple bir ilgisi yok. Halifeliğin saltanata dönüşmesiyle ilgisi yok. Zaten dört halife dönemi biliyorsunuz Cumhuriyet devri seçimle giriyorlar. Milliyetçilikle bir ilgisi yok. Kabile bölünmüş yapı. Kabilecilik anlayışı ortaya çıkarsa merkezi yönetim otorite zayıflamış demektir. Cevap D şıkkı. Dördüncü soru. Bu bilgiden hareketle söz konusu dönemle ilgili hangisi söylenemez diyor. Haçlı ordusu Niğbolu'ya gelip saldırıyor. Haçlılara karşı harekete geçen Yıldırım Beyazıt onları bozguna uğratıyor. Buna karşılık Abbasi halifesi Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanını veriyor. Halifenin Yıldırım Beyazıt'a ünvan vermesi Türklerin İslamiyet'teki, İslam dünyasındaki saygınlığını arttırır. Balkan'daki devletlerden herhangi birinin Osmanlı'nın tek başına yenecek güçte olmadığı. Şuradan anlıyoruz. Haçlı ordusu yani birleşik bir ordu geldiğine göre demek ki tek başına saldırmıyor kimse. Dikkat! Abbas halifesi dünyevi yetkini Osmanlı hanedanına devretmiyor. Zaten böyle bir yetkisi de yok. Abbas halifesi halife dini lider demek. Sadece Yıldırım Beyazıt'a bir ünvan veriyor. Cevap C şıkkı. Beşinci sorudayız. Hangisi bakımından bir gelişme sayılmaz diye soruyor. Tanzimat Fermanı'yla halka can, mal güvenliği gibi güvenlikler veriliyor. Vergi adaleti sağlanacak konusunda güvence veriliyor. Buraya baktığımızda ülke yönetiminde halka siyasi haklar verilmesi diyemeyiz. Dikkat arkadaşlar, Tanzimat ve ıslahat fermanları padişahın ilan ettiği fermanlar. Halkın siyasete katılması meşrutiyetle gerçekleşiyor. Bu nedenle cevap A.
Altıncı soru. Hangisine olduğunu söylenemez diyor. Birinci Dünya Savaşı'nda yenik düşen Osmanlı Devleti hem Arap topraklarını kaybediyor hem de Anadolu'nun paylaşılma tehlikesine düşüyor. Bu durumda Arap toprakları kaybedildiği için İslam Birliği kurma fikri önemini yitirir. Artık imparatorluk parçalandığı için Anadolu'da milli bir devlet kurma düşüncesi ortaya çıkar. İmparatorluk dağılmış vaziyette, bu yüzden de imparatorluk niteliğimizi kaybetmiş oluruz. Parçalanma tehlikesi egemen devlet yapısının zedelendiğini gösterir. Milli mücadelenin tek merkezden yönetilmesi Sivas Kongresi'nde alınan bir karardı. Yukarıda Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bahsediyor. O yüzden buna ulaşılamaz. Cevap E. Yedinci soru. Amasya Genelgesi'ndeki bu hükmün eyleme geçtiğini göstermez diyor. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede olduğundan İstanbul hükümeti görevini yerine getirmemekte ve ulusumuz yok olmuş duruma düşmektedir diyor. Amasya Genelgesi bu hükmün eyleme geçtiğini göstermez. Tersten gidelim. Tüm Kuvayi Milliye'nin birleştirilmesi Amasya Genelgesi'ne uygun çünkü topyekün mücadele. Düzenli bir ordunun kurulması yine vatanın bağımsızlığını savunmak anlamına geliyor. Cemiyetleri birleştirmek yine bağımsızlığı sağlamak amaçlı. Ankara'da bir meclis açmak, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmek yani bağımsızlık amaçlı. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılması bağımsızlığımıza aykırı bir durum. İngilizler yapıyordu bunu. O yüzden de bağımsızlık amaçlı değil. Cevap A. Sekizinci soru. Buna göre T B M ile ilgili hangi yerine ulaşılabilir diyor. Bakalım, savaşın bütün şiddetiyle devam ettiği ortamda seçimlere gidiliyor ve meclis çalışmaya devam ediyor. Seçim demek halkın egemenliğine değer vermek demek. Ulusal silahlı güçleri birleştirmek. Seçimlerden silahlı güçlerle ilgili bir şey çıkartamayız. Ordu farklı bir unsur. Ulusal egemenliğe dayalı yeni bir hükümet ve meclis. Evet, çünkü seçim diyor, ulusal egemenlik var demektir. Seçim sisteminin değiştirilmesi. Burada seçim yapılıyor, yenileme yapılıyor ama değiştiğine dair bir bilgi yok. O yüzden cevap B. Dokuzuncu sorudayız. Gümrü Antlaşması'na baktığımızda Türkiye ile Ermenistan arasındaki savaş durumu sona erecek. Ermenistan hükümeti Sevr Antlaşması'nın hükümsüz olduğunu kabul edecek. Doğu sınırımızın kesinlik kazandığını bilemeyiz. Çünkü burada sadece Ermenilerle olan kısım var. Ermeniler Türk, Türk topraklarındaki taleplerinden vazgeçmiştir. Doğru, çünkü Sevr'in geçersiz olduğunu kabul ediyorlar. Erivan hükümeti ile T B M hükümeti birbirini tanımıştır. Bir anlaşma yaptığı anda taraflar birbirini tanımış olur. T B M itilaf devleti resmen tanınmıştır. Dikkat, yanlış arkadaşlar. Çünkü Ermenistan itilaf devleti değil. Cevabımız iki ve üç olacak. Yani C.
onuncu sorudayız. Yeni Türk Devleti'nin dış politikası ile ilgili hangisi söylenemez diyor. Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada yaptığımız ve yapamadığımız kavramlar üzerinde koşarak düşmanlarımızın sayısını ve üzerimize olan baskını arttırmaktansa tabi duruma dönelim. Haddimizi bilelim. Biz istiklal isteyen, bağımsızlık isteyen bir milletiz. Bunun için hayatımızı esirgemeden veririz. Demek ki bağımsızlığa düşkünlük var. Yani egemen devlet yapısını korumak var. Ulusal varlığımızı korumak, evet aynı yerden çıkartılıyor. Gerçekleştirmeyecek emeller peşinde koşmamak, yapamadığımız kavramlar üzerinde koşmayalım diyor. C'de var. Savaşı ancak zorunlu ve yaşamsal durumlarda yapmak. Evet, haddimizi bilelim, düşman sayımızı arttırmayalım diyor. Bölgesel barış ittifaklarının kurulmasına öncülük etmek. Burada barış ittifakından bahsetmiyor. Gereksiz yere saldırmamak ve de bağımsızlığı korumaktan bahsediyor. Cevap E.